Bursamomentum kanalından herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde yine sınav öncesi tekrarlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz açısal momentum konusu. Kısa bir özet geçeceğiz ve önemli yerlerini sizlere tekrar bir hatırlatacağım. Açısal momentumla ilgili arkadaşlar şunları söyleyebiliriz. Açısal momentum dediğimiz ifade L ile gösterilir. Vektörel bir ifadedir. Bunları unutmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle noktasal bir kütle veyahut da böyle bir cisimden bahsediyorsa, bu cisim belirli bir R yarıçaplı yörüngede hareket yapıyorsa bunun açısal momentumunun büyüklüğünü şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. M çarpı V çarpı R'dir arkadaşlar. Bunu belki de şöyle yazabilirsiniz. R ile V'yi yer değiştirseniz Merve diye de aklınızda tutabilirsiniz. İsterseniz öyle yapalım. M, R, V diye bu şekilde yazmış olalım arkadaşlar. Şimdi vektörel bir ifadedir. Bunun diğer bir gösterimi de arkadaşlar şudur. L eşittir I çarpı omega'dır arkadaşlar. Bunları da söyleyebiliriz. Şimdi şu şekilde bunları da yazmış olalım. I dediğimiz şey eylemsizlik momentidir. Yani bir cismi döndürmek istediğimizde bize karşı göstermiş olduğu zorluktur. Hatta bunun çizgisel momentumla bağlantısını görmek isterseniz biliyorsunuz çizgisel momentum P ile gösteriliyordu. Burada eylemsizlik torku vardı. Burada ise normal kütlemiz geliyordu. Burada açısal hız, burada ise çizgisel hız geliyordu. Yani bunlar birbirinin akrabasıdır gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Öyleyse diyelim ki belirli bir yörüngede dolanan bir cismin açısal momentumu nedir kanka derlerse o zaman yapacağımız şey buradaki kütlesini, yarıçapını ve hızını çarpmaktır arkadaşlar. Yönü sağ el kuralıyla bulunur. <clears throat> Sağ el kuralına göre şekilde göstermiş. Bakın dairesel bir şekilde dolanıyor. Sağ elimizle dönüş yönünde çocuklar şöyle parmaklarımızı büktüğümüzde baş parmak buradaki açısal momentumun yönünü gösterecektir. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Eylemsizlik momenti var. Az önce I ile gösterdiğimiz şey. Arkadaşlar eylemsizlik momenti birçok faktöre göre değişir. Yani cismin dönme eksenine göre bile değişir. Mesela şöyle dönen bir çubuk tam ortasından dönüyorsa eylemsizlik momenti farklı olur. Mesela aynı çubuğu ben şöyle tutar, şu eksende döndürürsem, <clears throat> şurası Y olsun. <clears throat> Şu şekilde döndürsem arkadaşlar, bu sefer bunun eylemsizlik momenti farklı olur. Hatta bu çubuğu alır da şöyle ortasından geçen bir eksende döndürürsem o zaman bunun I'sı daha da farklı olacaktır. Mesela buna I2 diyelim, buna I3 diyelim. Bunların hepsi birbirinden farklı olur. Yani bir boş silindirin dönme eksenine göre veya içinin dolu olmasına göre, yarıçapına göre hepsi değişik değerler alır. Ama bilmemiz gereken şey arkadaşlar, biriminden bahsedecek olursak, bakın burada 1 bölü 12 var. Bunun birimi yok. M var. Demek ki bunun biriminde bir tane kilogram olması lazım.
Bir de arkadaşlar L kare var. Yani uzunluğun karesi. Öyleyse buradan uzunluğu metre karesini de alırsak o zaman biriminin kilogram bölü kilogram metre kare olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunları sorularda sizlere verirler. Zaten çoğunu da kullanmazsınız. Açısal momentumun korunumundan bahsedelim. Bu sıkça çıkan denemelerde sıkça çıkan bir soru tarzıdır arkadaşlar. Şimdi açısal momentum korunumlu bir ifadedir. Yani bir cisme dışarıdan bir etki olmazsa, dışarıdan bir tork olmazsa arkadaşlar bu cismin açısal momentumu korunur. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi mesela buz pateni yapan insanların böyle havaya zıplayıp dönüp ondan sonra toparlandığında daha hızlı bir şekilde dönmeye başlamasıdır. Bakın burada bir tane adam var. Adam burada omega açısal hızıyla dönüyor. İşte kollarını açmış. Kollarını açtığından dolayı arkadaşlar bunun şu anda bakın eylemsizlik momenti daha büyüktür. Açısal sürati ise nedir? Daha küçüktür. Şimdi bu adama dışarıdan bir müdahale olmazsa, adam kollarını biraz daha içeriye doğru çekerse bu sefer bakın şuradaki açısal sürati ne yapacaktır? Biraz daha küçülecek. Eylemsizlik momenti biraz daha küçülecek. Eylemsizlik momenti küçülürse biz ne demiştik? Açısal momentum korunumlu bir ifadedir. L1 eşittir L2 olacak. Bunların birbirine eşit olabilmesi için bu sefer ikinci durumdaki çocuklar açısal hızımız daha da ne yapacaktır? Artacaktır. Adam daha hızlı fırıldak gibi dönmeye başlayacaktır. Bunu mesela gözlemlediğinizde sanki birisi adamın kafasından tutmuş da daha da hızlandıracak bir şekilde döndürmüş gibi algılarsınız arkadaşlar. Evet, bunu da söyledikten sonra hemen yine gezegenlerle ilgili açısal momentum soruları gelir arkadaşlar. Bakın bir gezegen güneş etrafında dolanıyorsa bunun buradaki açısal momentumuna L1 dersem, buradaki açısal momentumuna L2 dersem bu ikisi birbirine eşittir arkadaşlar. Çünkü buna etki eden dışarıdan bir tork yoktur. Peki bunlardan başka nasıl bir şey söyleyelim? Buradaki arkadaşlar eylemsizlik momentine I1 dersem, buradakine ise I2 dersem o zaman bunların arasında da şöyle bir ilişki vardır çocuklar. I2 I1'den daha büyük olacaktır. Niye? Şimdi baktığınız zaman şuradaki dönüş yarıçapı daha da artmış. Öyleyse ben bunları isimlendireyim. Sonra omega 1 diyelim. Buradaki açısal hıza omega 2 diyelim. Sonra buradaki çizgisel hıza V1, buradaki çizgisel hıza da V2 dersek artık bunların arasındaki ilişkiyi şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. 1. Dışarıdan bir müdahale olmadığı için L1 eşittir L2'dir. 2. Açısal eylemsizlik momentlerine gelecek olursak arkadaşlar I1 küçüktür I2 olacaktır. Buradaki yarıçaptan dolayı bunun kütlesi falan değişmiyor. Ne yapacaktır? I2 daha büyük olacaktır.
Açısal hızlara gelirsek veya Kepler kanunlarında da bunlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Gezegen ne kadar güneşten uzaklaşırsa hızı ne yapıyordu? Küçülüyordu. O zaman hemen onu anlatayım. V1 arkadaşlar ne olacak? Büyüktür V2 olacak. Peki eylemsizlik momenti ne olacak? L'nin içinde biliyorsunuz I çarpı omega vardı. Hız nerede büyükse arkadaşlar orada açısal hız da daha büyük olacaktır. Yani omega 1 büyüktür omega 2 olarak bunları yazabiliriz. Ne zaman bu gezegene dışarıdan bir tork etki etmediği sürece açısal momentum korunumlu bir ifadedir arkadaşlar. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.